Selam arkadaşlar, burası Atlas Dedektör. Arkadaşlar bugün size yeni çıkarmış olduğumuz Atlas 3D yeraltı görüntüleme cihazının nasıl kurulum yapılır, nasıl programı indirilir ondan bahsedeceğim. Şu an ben iPhone'la cihazımı kullanmak istediğim için elimde bir iPhone cihazım var. Apple Store'a giriş yapıyoruz arkadaşlar ilk etapta. Apple Store'a giriş yaptık. Atlas 3D yazıyorum. Ara butonuna tıkladım. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi Atlas 3D programı burada karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu indire tıklıyorum. İndir diyorum. Şu an telefonumuzu indiriyor. Bu arada ben cihazımı da açayım. Cihazımı açtım. Arkadaşlar bu cihazda yanan kırmızı ışık şarjın biraz az kaldığına işaret eder. Bu yanıp sönmeye başladığı zaman şarjınızın yüzdesi bayağı bir düşmüştür. Ama hemen biteceği anlamına gelmez. Yani saatlerce yine kullanabilirsiniz. Ama şarja takmanızda da fayda var. Bu ışık sönene kadar şarjda durmasında fayda var. Şimdi arkadaşlar programım indi. Ben programı aç diyorum. Programım şu an açıldı. Burada görmüş olduğunuz gibi ekranda işte merhaba Atlas 3D cihaz kontrol ve kullanım uygulamasına hoş geldiniz diyor. Buraya devam seçeneğine tıklıyorum. Arkadaşlar burada Atlas hesabınız yoksa ilk kurulum yapıyorsanız direkt buraya telefon numarası ya da mail girmeyin. Burada Atlas hesabınız yok mu diye size soruyor. Yok olduğu için burada ona tıklıyoruz. Burada işte mail ile hesap oluştur, telefon numarası ile hesap oluştur diyor. Yani mail ben uzun yazıldığı için telefon numaramı yazacağım. Yani telefon numaram da aklımda. Telefon numaramı tıkladım. Buraya telefon numaranı yazıyorsunuz. Ben şimdi 553 911 75 pardon 553 911 75 91 yaptım ve kodu gönder seçeneğine tıkladım. Şimdi arkadaşlar kod zaten buraya otomatik olarak geldi gördünüz. Bunun üzerine tıklıyorum ve kayıt ol seçeneğine tıkladım. Burada Atlas 3D Bluetooth kullanıma erişim istiyor diyor. Burada izin vermeniz gerekiyor ki cihazda Bluetooth eşleşsin telefonunuz. İzin ver seçeneğine tıkladım. Bakın burada Atlas Dedektör diye çıktı. Bunun üzerine tıklıyorum. Arkadaşlar burada Bluetooth eşleşme isteği diyor. Sizden Bluetooth şifresi istiyor. Cihaz size geldiği zaman elinize böyle bir kağıt gelecek. Çünkü her cihazın Bluetooth şifresi ayrı. Hepsi aynı değil. Burada Bluetooth şifreniz yazıyor. Aynı zamanda cihaz seri numaranız yazıyor. Burada QR kodlar da var. Bunu direkt okutup uygulamayı da açabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz. Ben şifreyi gireceğim şimdi. 39 8 Eşle dedim.
Biraz bekledikten sonra bize şu an cihaz eşlendi ve model numarası, modelin adı, işte seri numarası, yazılım versiyonu gibi gelen kağıtta seri numarası birbirini tutması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bağlan seçeneğimiz var. Bağlan seçeneğine tıkladık. Burada tik işareti geldi Atlas dedektörün karşısına. Devam et diyoruz. Cihazınız aktif ediliyor diyor ve cihazımız şu an aktif, telefonumuzla eşleşme sağladı. Atlas 3D'ye hoş geldiniz diyor. Burada bitir seçeneğine geldiğimiz zaman ana menüye geldik. Burada istediğiniz uygulamayı kullanıp ya da hangi formatta arama yapacaksanız o formata tıklayıp uygulamayı kullanabilirsiniz. Burada zaten kullanım kılavuzu var bu uygulamaların. Bunların detaylı videolarını da arkadaşlar anlatacağız. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.